Sin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım, solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşkta gülüyor bu yüzüm, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam yok özür. Hallerim birikten yeter. Kafam karıştı ya. Bütün derdi tasası bana kalmış.
Ay bir de bağıracaklar değil mi?
Sorun değil, olur arada ama sonuçta biz de insanız değil mi?
Bak, Neden gecelerimi
Sevmeyi biz beceremedik aşkım, solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın, renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım, solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Burayı daha çok seviyorum, birazdan gelecek ya. Yeterince düşmanım var benim, sen bana yoldaş ol. Yeterince pişmanım var benim, sen benim ilkim ol.
O o o o.
Akışına bırakamam, kaybolur.
Bırakamam, kaybolur.
O benim süslü çiçeğim.
Süslü çiçeğim.
Akışına erir içim buz gibi.
İçim, buz gibi.
Renklensin gecemiz.
Renklensin gecelerimiz. Gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sevmesin hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Sevmeyi biz beceremedik aşkım, solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.